Aa, tuhaf. Kalem yazmıyor. Belli ki onda bir sorun var. Sanırım bana çikolataya benziyor. Tabii ya, yenilebilir. Ne kadar lezzetli. İyi ki hiçbir şey çizmem gerekmiyor. Bakalım ben de deneyeyim. Hayır, onlarla kendim başa çıkabilirim. Karışma. Bak, ağzıma sığdı hepsi. Mükemmel giriyor. Senin her zaman açgözlü olduğunu biliyordum. Çok havalısın. Vay canına, hala bir şey kaldı. O halde hala senin resmini çizebilirim. Dayan Emma. İnanılmaz bir çizim yapacağım. Çikolata bitiyor. Tamam, biraz daha alalım. Bakalım ne yapıyorsun? Hazır olduğunda göreceksin. Buyurun lütfen. Sensin birebir.